Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim de ailece beğendiğimiz ve herkesin tarifini istediği pofidik poğaça yapacağım. İnanın bu poğaçayı yapınca favori tarifiniz olacaktır. Ve sizi daha çok bekletmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle altı su bardağı tam buğday unu kullandım. bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, yirmi gram kuru maya, üç yemek kaşığı toz şeker, bir adet kabartma tozu, iki adet yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, yüz elli gram kaşar peyniri, yüz gram sucuk, bir miktar da susam kullandım. Öncelikle yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu döküyoruz. Üstüne yirmi gram kuru maya ve üç yemek kaşığı toz şeker koyup bir güzel çırpıyoruz. Çırptıktan sonra üstüne bir paket kabartma tozumuzu mayamızın üstüne ilave ediyoruz. Kabartma tozumuz mayayı bir anda köpürtecektir. Daha sonradan çırpma işlemine devam ediyoruz. bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta akını döküp çırpıyoruz. altı su bardağı tam buğday unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ben tuzumu da unumun içine karıştırdım ki mayam sönmesin diye. Hamurumuzu kaşık yardımıyla toparlayıp elimizle yoğurmaya başlayacağız. Elimizle yoğurma işlemine başlıyoruz ve bir güzel hamurumuzu yoğuruyoruz. Daha sonradan üstüne bir yemek kaşığı sıvı yağ döküp bir miktar daha yoğuracağız. Hamurumuzun kapağını kapatıp yaklaşık bir iki saat bekliyoruz.
Ve iki saat sonra hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu bezeler haline getirip şekil vereceğiz. Tepsimize de bir yandan yağlı kağıdımızı seriyoruz. Hamurumuza şeklini veriyoruz. Ben böyle bir şekil verdim. Dilerseniz farklı şekiller yapabilirsiniz. İçine bir dilim sucuk ve kaşar kullandım. Poğaçalarımızın yumurta sarısını ve susamını dökerek iki yüz derecede altı üstü pişene kadar bekliyoruz. Ve sonuç. Pofidik poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız yeni gelecek videolarım için abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.